Hepinize merhaba arkadaşlar. Benim adım Alp. Bugün sizlerle daha <laughs> kulübünden son çıkan kazanır part 2 çekiyoruz ve yanımda yine aynı grup ama bir sürprizimiz var. Önce grup gelsin, aynı grup. Melike burada. Nursel gelsin. Yeni sürprizimiz de Eymen gelsin.
Eymen Avcıoğlu.
Neyse ya biz geçelim. <laughs> Evet, şu anda saatimiz başlıyor. Bir de arkadaşlar videodan önce talihsiz bir olay yaşandı.
Bir geçmiş olsun alır.
Neyse işte boş verin onu.
Tutun kanka.
Neyse arkadaşlar şu anda yok yok.
Ya abi ne oldu? Bir bu.
Şu anda başladık. Benim uzanmam gerekiyor. Şu an başladı. Bekliyoruz. Arkadaşlar bu arada şöyle bir şey var. Ödülümüz olmayacak. Bir ödül olacak. Dışarıda gezinme o da. 5 dakikalığına.
Ben eve gidip gelirim, 5 dakikayı su alıp gelirim. Şu an durdurdun mu videoyu? Oğlum ne yapıyorsun lan? Niye öyle yazıyorsun? Bunu böyle yapmış. Hadi hadi ne yapacağız?
Böyle boş boş duracağız.
What? Siz görev yapacaktık hani.
Ha, görevler. Görev yapacağız ama ödülümüz yok.
Neler var? Barfix olmasın hiç yapamıyorum. Çok saçma bir şey zaten.
Camı örteyim mi? Perdeyi.
Arkadaşlar o zaman bir yarışma yapalım mı?
Yapalım.
Dışarı çıkan. Ama biraz duralım. Bunu en sonra yaparız.
Abi ben dururum ben ya. Zaten terledim ya.
Hani 6'ya kadar
Zaten
Saat kaç vardı, ben dururum.
durardın? Havuç gibi oldu yeriz.
Ya Melike!
daha 5'e gelmemiş.
Allah Allah ya. Vallahi şuna bir şey de şımarmasın ya.
Harbi Melike bak.
Arkadaşlar.
Allah Allah ya.
Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Dur gelin biz kavga ediyorsunuz, koltuk turnuvası yapacağız.
Gel.
Kalk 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 kalk, herkes kalksın.
Abicim. Böyle bir şey mi olacak?
Vallahi ilk önce gidiyorum ben.
Zar atılacak.
Zar mı?
Yok yar.
Devam evet arkadaşlar.
Bunu bunun kafasında atacağız.
Devam ediyoruz arkadaşlar.
Bunun kafasına isabet eden kazanır.
Arkadaşlar ben suçsuzum.
<laughs> Suçsuzsun suçsuzsun.
Ben masumum.
Hadi bunun kafasına denk gel.
Tamam hadi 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 başlayalım.
Tamam hadi hadi geçelim, evet hadi. Çık çık çık.
Bak bu.
İlk ben atıyorum.
Ne?
Melike bak.
En çok atan kazanır mı?
Senin geçen evet senin bu geçen Melike döktü bunu. Boyayı. Attım. 4.
Oo 4. Fena değil.
4. Nursel'e.
En fazla atan ne yapacak?
Nursel'im. En fazla atan koltuğu alacak. İkinciyle birinci.
2. 2 attı.
2 attı.
Tamam, diğeri gelsin.
Bana sıra. Bu zor lan, bu zor. Evet. Beni göster bak bak. Tutuyor mu? Bak nasıl atıyorum bak.
Hı.
Bak kaç çıkıyor? 2 gördünüz bak böyle kötü atılıyor. Tamam. Şöyle 6'ya yapayım.
Hile vardı. Bir dakika.
Aynen.
Hile vardı.
Arkadaşlar bu yok.
6'yı çevirdi attı.
Böyle 6'yı çevirip böyle bırakmak yok.
Evet, ben bir şu 6'yı çevireyim dedi, attı yere direkt. O yüzden bir daha.
Tam havaya atacaksın veya direkt atacaksın.
Evet.
Bakmak yok. E yine 6.
Hile.
Hey!
Tamam tamam. Hayır hayır, bir tamam. Siz ikiniz kapışıyorsunuz ikincilik için.
Evet.
Nurseli ile.
İkinci olunca ne oluyor?
İkinci olunca bir sen de ben oturuyorum şu anda birinci olduğum için.
He, bir koltuğa iki kişi mi oturacak?
İkinci. Ha.
Tamam. At.
Şimdi siz Nurseli ile. Bu sayılmıyor ha bu arada.
At. At. Bir işte bu. Kesin bende hadi.
Bu kazandı.
Tutuyor musun? Bak şimdi bak. Hop.
Kaç attı? 4. Tamam geç.
Aha, kalkın şimdi.
Hayır ikimizsiniz.
Hayır hayır, 4 4 4. Geç geç geç. Nurseli atıyor, sen değil.
Niye atacak? O bir attı ya. En iki.
Ha. Evet.
Bir attın ya şurada. Sen hatta kesin ben kazandım diyorum. Neyse hadi tamam.
Tamam o zaman.
Evet biz geçtik.
İkinci.
Dın dırı dırı dın.
Havuç atlayın.
Arkadaşlar yemeğimiz de Eymen.
Patlayın kudurun.
Eymen. <laughs>
Bıçak götürelim.
Ne yapacağız şimdi?
Şimdi boş boş duracağız.
Şimdi boş boş duracağız. Karnım
Ya zar atarım ben.
İzlemek kolaydı değil mi?
Yok gayet basit hala.
Ben var ya. Arkadaşlar bu.
Allah çekemiyorum lan kendimi. Çok kilo aldım.
Ben yapayım mı?
Oğlum sen incesin tabii yaparsın.
Sporcuyum oğlum, 6 tane kasımız var. Karnımızda. Göster.
Sen buraları çizdin mi kanka bir şeyle?
Çizmedim. Vallahi çizmedim. Orijinal.
Kıpkırmızılık var da şimdi kendini böyle bir şey çizmişsin gibi.
Ameliyat mı?
Çek.
Tam bir. Oh!
Bir mi yapabiliyorsun sadece?
Yok bir değil, şu anda bir yok.
Biz kulübeden son çıkan kazanır da bir de
O yok abi çıkamaz. İçinde var mı?
60'ta.
Ne?
Vardır tabii.
Evet.
3 kez çekmiştim ben.
Hadi bir yarışma daha yapalım. Çok sıkıcı ya bu böyle.
Tamam zar atışalım siz ya.
Ya zar atınca ne oluyor? Kazanan ne oluyor?
Lan oğlum siz niye?
Bu arada bunu buraya bak.
İn in in.
Bunu buraya koyma. Şuraya koy. Şöyle herkes görünsün.
Tamam in in in. Evet in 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 in.
Çünkü bu böyle hani.
Evet in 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 in.
Evet. Herkes görünsün.
Biz sadece biz oturabiliyoruz.
Bu arada bunun kamerası nerede? Bakıyorum. Tam tepede.
<laughs> Aa bak bak bak, yeni bir oyun buldum. Tabletin burasını atan.
Evet tamam ver hemen atayım ben de.
Bekle ben atacağım. Çekil, buradan atılacak.
Oy.
<laughs> Sen elendin.
Ben ama az önce hayır sektirip yapalım.
Hayır hayır.
Sektirip şöyle.
Hayır. Hayır hayır. Elendin sen, çık.
O daha zor.
Ver. Gel Nursel at. Sen de bunu da sen de. Buraya en sona gelsin.
At söyle.
Hayır hayır. Çık sen oradan bir. Çık. Hah, buradan atman gerekiyor. Ne? O atmayacak şu anda.
Abla?
İlk sen.
Attım abla.
Sen at.
Hayır abla.
Evet sondan.
Yok öyle.
Hadi at.
Bir saniye. Yok.
Ya yeter bu kadar uzaklıkta.
<laughs>
<laughs> Gördüm orada.
Yemeğimiz.
Şimdi bir görev bir şey yapalım.
Popit oldu.
Hadi bir şey daha yapalım. Zorlu olsun abi, zar atmak ne ya? Kardeşime versen benim kardeşim de atar. Zor bir şey yapalım.
Tamam, boyu kafandan aşağı dök.
O zor bir şey değil ki o.
Ben de sıkıyorsa yap hadi.
Saçma bir şey.
<laughs>
Sen ne olacak? Dökünce bir şey olacak mı?
Ne oldu ki?
Evet. Eğer dökersen birinci olursun.
Bana ne oğlum, ben bir oyun için kafama...
10.000 lira ödülü var.
Arkadaşlar. Kaç?
<laughs> Şu an bin.
10.000 ise tamam direkt.
<laughs> Hepsini dökerim. Şaka şaka.
Tamam hepsini döküyorum, ne bay yaparız gider.
Şaka şaka, saçmalama.
Hadi bir şey yapalım abi, böyle duracak mıyız?
Ne olacak ki?
Bak böyle durursa kimse izlemez.
İzlemesi kolaydı değil mi bunun?
Yok lan kolay zaten.
Biz kaç saat çektik?
Video açacaksın sonra onu YouTube'a göndereceksin.
Arkadaşlar.
O kadar kolay sanki.
Video çekiyoruz da. Hep oturuyoruz hep.
O zaman bir abone isteyin.
Ya
65 abone.
Arkadaşlar bunlar hiçbir şey.
Hayır hayır, bir dakika bir dakika, sus sus sus,
istiyoruz.
Ben yapıyorum bak, ben yeni sürpriz geldim.
ben seçeceğim ben seçeceğim ben seçeceğim bu.
Arkadaşlar bunlar hiçbir şey yapamıyor. Benim hatırıma ne olur bir abone olun bak. Like atın. Şunlar böyle bak saf saf geliyor böyle ay, ay, ay yapıyorlar sadece, <laughs> tamam mı?
<laughs> Geçirdim bunu.
Ama tamam gel, şaka yok gerçekten.
Arkadaşlar yoruma sus.
Bak çok uğraşıyoruz.
Yoruma yazın. En çok biz mi katılıyoruz Alp'e mi diyor Lura Alp'e mi yazıyorlar da yoksa
Tamam bu Melike'ye bir Türkçe dersi var.
Eymen mi? Bir daha vurursan atacağım.
arkadaşlar.
Evet arkadaşlar Melike şu an çok cıvından çıktı.
Evet.
Ben Alp'in her videosuna like atıyorum, farkında mısınız?
Hatta yorumlarda şöyle bir şey yapın. En çok kimin videolara gelmesini istiyorsanız yorumlara yazın.
Evet. Bir de ne istiyorsanız onu yazın. Bunun yorumu açık değilse
Başka videoya yazın.
şey yazabilirsiniz. Köye gidiyorum ve büyük duyuruya.
Bu arada arkadaşlar ne tür videoların gelmesini istiyorsanız yazın.
<laughs> Çık. Ya özür dileme, özür dileme.
Mesela Brawl Stars mı? Bunun üçünü de getirebiliriz.
Clash Royale de geldi.
Gelebilir.
Bakın bilgisayar var.
Sürprizimi söyledim. Neyse, Clash Royale de gelecek. Sürprizimin duyurusundan sonra atarım bunu, boş ver.
Sensin ya.
Şimdi bu arada biz zorlaştıralım abi. Bu böyle oldu, çok basit. Değil mi arkadaşlar, böyle boş boş durmakta.
Şurada sallanmam.
Bu arada siz böyle çok basit geliyor. Saçma saçma duruyor gibi görünüyor ama böyle kolay değil.
<laughs> Şu an bak derime. O zaman
Bu arada camlar açık değil arkadaşlar. Her yer bakın yani her yer kapalı.
evet. Bak gel, kilitlerini göstereyim. Kilitlerini göstereyim. Bak kilit. Lan. Gösteremedim. Kilit gördüğünüz gibi.
Kapıyı da göster. Kapıyı öyle.
Bunda da kilit var. Şöyle göstereyim, iyicene kapatayım isterseniz.
Kapıyı da kilidini de.
Kapı da kilitli.
Bir tek şuradaki şu delik var. Mini minnacık.
Ha, bir tek şu delik var. Bak dur.
Nerede lan? Heh, burada.
Bak şimdi dışarı.
Bu kadar. Evet böyle dışarı izleyebiliriz. Evet. Netleştirelim. Oo hamak var. Hamak. Biraz yukarı kaldır, aşağısını görelim.
Çok güzel. Çok mantıklı.
Arkadaşlar siz de dışarı.
Ya yanım ya, Allah aşkına bir yer açalım.
Aga kamera gibi. Hayır. Şimdi dışarı çıkma turnuvası olacak.
Ama bunu zor bir şey yapalım. Tamam, yine oraya koy.
Evet. Bu ne olacak biliyor musunuz arkadaşlar?
Şunlara bir topluyor aynı.
Bunlar en çok kim dayak yerse? <laughs> Şaka şaka, tamam.
Harbi siz mesela öbür... Ölme.
Arkadaşlar bakın, Alp kapıyı açıyor ve su istedi dedi.
Evet. Hadi devam edelim.
Arkadaşlar şunu unutmuşuz biz söylemeyi.
Görev yapıp içeceğiz burada.
Evet.
Bedava içmek yok.
Evet, su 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 su. Su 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 yardım et su. Su su su.
Şu Eymen.
Arkadaşlar ben topaç çeviriyorum arkadaşlar.
Belli. Kafada var Eymen deli. Eymen deli belli.
Şimdi sen onu gitti. Arkadaşlar.
Abisi de deli. Ailem hakkında düzgün konuş.
Beyaz beyaz.
Abisi de deli.
Arkadaşlar topaç çeviriyorum.
Ay özür dilerim babasını demiş. Abisi daha deli.
Evet şimdi o zaman ilk dışarı çıkmayı yapacağız ama sadece bak size göstereceğim neyse.
Kanka bütün kapıların kilidini bayağı kilitledim.
Tamam. Tamam. O zaman Ş, I, N, D.
O ne?
Şınav.
Şuna o. Şu muydu şuna yoksa ha mekik de o, tamam. Evet hadi başlayalım. Hep karıştırıyorum ikisini ben her zaman. Evet.
İlk ben geliyorum o zaman.
Şurayı yere koy, yere koy. Öyle. Ben buraya boyum yetmez ki. Evet çek bakalım. Kaç tane çekebileceksin? Sayacağız.
Tamam ama Yok yok şöyle.
Oraya koy, oraya iyi, oraya iyi. Burası iyi. Çocuğum bura kötü oldu. Orada karanlık değil, güzel gözüküyor. Allah. Kamerada sıkıntı var bu arada arkadaşlar.
Şöyle oldu tamam çek.
Kusura bakmayın, kamerada çok sıkıntı var.
Ne sıkıntısı?
Düşüyor, düşüyor falan ya.
Ha.
Hani böyle özel kamera yok bizde.
Ayağını çeker misiniz hanımefendi?
Hadi.
Şınav çekemiyorum.
Ya.
Evet çocuğun ayağı ya.
Bu da Allah'tan arkadaşlar biz zar atıp kazanmıştık. İkisi oturuyor. Biz yerdeyiz, onlar oturuyor.
Lan! Hayır ya inin. Allah Allah inin.
Ya dur bekle.
Hayır in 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 in. Hayır in.
Evet arkadaşlar bak ben olmasam hiç.
Ey.
Oğlum oha ben dayı arkada.
<laughs> Baştan çekiyorum.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 20 yaptı. Şimdi Nursel yapsın.
Nursel.
Bu arada Düzgün yapamazlarsa
Tamam hadi Melike yapsın. Melike. Ben Melike'ye biraz o olduğu için güçlü.
düzgün yapamazlarsa diskalifiye olurlar.
Geç hadi.
Biz şu an diskalifiye olurlar düzgün yapamazlar.
Efendim? Aynen düzgün yapacak öyle kışını kaldırıp indirmek yok. Affedersiniz ama.
Bir kere kulübeden sonra çıkandık.
Ona bahsetmiş.
Evet, boş ver.
Bir de
Evet. Evet.
Hayır.
Oo 50 yap.
Bana bas.
Tekte 50 yaptı ya.
Ya ben.
Daha bir tane çekemedi. Tamam sen yapamazsın belli.
Ben de yapamıyorum zaten.
Hadi bir dakika bir kere deneyelim. Tamam elendin
Tamam
Ben de
çık.
Nursel'e
yapamayacağım.
Nursel.
elendin. Dur Nursel yapar. Bir tane yapsam bile kâr ya.
Nurseli yap.
Hadi yap yap hadi.
Eymen daha yapamadı.
Ben yapacağım. En az ben yaparım. Yap hadi.
Bak kardeşim hakkında delilik yapma. Sırtına da yaklaşma yani.
Ha bu arada şeyi unuttum. Bir sen kazandın ya. Sen yapacaksın. 5 dakika yani.
Ha.
Sen 5'in ortası neydi lan?
2,5.
2,5 dakika kalacaksın, ben 2,5 kalacağım. İkinci olursam. Sen birinci olursan sen ikinci de 2,5, ikinci 2,5, birinci.
Hadi Nursel yapıyor.
Bence sen 2,5 dur. Birinci olan 5 dursun.
Ya abi.
Hani ikinci 2,5, birinci 5.
Hayır. Tamam olur, tamam öyle olur.
Hadi yap.
Çek.
Kesin ben yapamayacağım.
Evet.
Tamam bunu...
Elendin direkt.
Hayır hayır, sayalım sayalım.
Tamam hadi ama öyle geçer ki elimizi.
Tamam. İyi tamam geç sen, hadi sen geç. O da eğlendi.
Bende mi sıra? Ben bir yapıp bırakırım ki zaten kimse yapamaz. Direkt ikinci oluyorum. Hadi.
Ya yapma.
Ya öf!
Öyle. Çık.
Ya abi bırak, ben yapmam bununla ya.
Elendin çık. Melike çık.
Hayır ya 5 dakikada.
Hayır çık.
Tamam abi.
Çık. Çabuk.
Bir daha babam söyleyeyim getirtmez, tamam mı?
Çabuk. Melike çıkar mısın çabuk?
Ya bırak kalsın abi, bırak ya böyle.
Tamam kal kal tamam.
Fazla ya şimdi gurur.
Ha, çık çık git çık.
Arkadaşlar hiç kusura bakmayın, Melike'ye attık çünkü bu böyle olmaz bu iş.
Evet ya. Ya harbi ya, dışarıdan kilitliyor ya. Aç şu harbi aç şunu. Açar mısın? Kilidi aç.
Arkadaşlar Melike gerçekten cıvığını çıkarttık. Gitmiş kapıyı dışarıdan kilitlemiş.
Ya aç hadi şunu ya. Aç aç camı aç. Bir dakika bir dakika bir dakika.
Arkadaşlar camı açmak bir dakika.
Aç şunu.
Ya aç şunu.
Aç şunu.
Kafana yersin ha.
İçeri almıyorsun.
Ya tabii almayacağız. Gören de sütten...
Çık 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 bir dakika.
Arkadaşlar gören de sütten çıkmış ak kaşık bizi içeri alıyor. Allah Allah.
<laughs>
Hadi görüşürüz.
Dur lan ben açayım.
Tamam kal dedik.
Ya ben açamaz mıyım camdan çıkıp?
Ah.
Nerede o kilit?
Bir dakika buradan açacağız. Bittir oradan.
Dur tutuyor mu?
Buradan kilitledi.
Orada kilit yok, akıllı.
Çık.
Aferin.
Aferin bize. Aç oradan ya.
Ben bu bardağı alırım.
Arka.
Şimdi açıldı değil mi?
Ha, çık çık. Aç.
Al şunu. Ya kilitleme ya açayım.
Alacaktık seni. Alacaktık seni.
Ya bırak girsin girsin ya.
Ya tamam gel gir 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 tamam gir.
Geç.
Ama olumsuz bir hareketinde direkt çıkarsın.
Tamam. Arkadaşlar aldık, bir kere daha yaptan da hiç affetmeyeceğiz.
Evet. Direkt kapıyı falan kilitledi.
Aç şunu da. Kapıyı da kilitleyin hala.
Sonuçta kilit. Sonuçta kilit olur.
Tamam, bende sıra.
Geç. Evet.
1
Bak oturuyorlar yine, kalkın. Bak Melike.
2
Sen
4 5. Bırak, ben 5 yaptım saldım. Her halükarda ikinci olacağım.
Tamam ben birinciyim.
O, tamam ben ikinciyim.
5 dakika kalıyor.
Bana ne abi, dışarı mı çıkacağız şimdi su mu?
Dışarı bu.
Bence su içelim, dışarı çıkmak. Yani şu an zaten iyiyiz yani.
İyi tamam. O zaman arkadaşlar bu kalsın.
Ben yarım...
Birinci, ikinci. Birazdan çıkarız. Su turnuvası yapalım.
Tamam. Şimdi ben 2,5...
Bence zar atılsın. Zar atılsın.
Tamam. Ben 2,5... Bir dakika dur. Bir söyleyelim. Ben 2,5 dakika dışarıda kalacağım. Alp 5 dakika. Ben hiç zorlamadım zaten.
Ben direkt atıyorum onu.
At. Alp atıyor. Hop. 5. Şimdi al. At. Oo, o zaman sen her yerde birinci. 1.
<laughs> Bunlar hep bir.
1 attı. Al sen de at. Ben en son atacağım.
Aa, altıyı çevirmek yok.
Hayır, karıştırıyor.
Tamam.
Karıştırıyor böyle.
Melike 6 atabilecek mi?
Ben bakıyorum.
5. Aynı. Bu da 5.
Aynı biz seninle kapışacağız sanırım.
Şimdi ben.
Sen bu altı atamaz bence.
5. Ben de 5 attım.
Bu gitti.
Üçümüz 5.
Bu gitti.
Nursel elendi.
5. Allah Allah.
Al. Hayır.
Oh!
Ya 5. Allah Allah.
<laughs> Bak aga dalga değil ha.
Ya 4.
<laughs> Bu da gitti.
Ya ben 4 attım.
Biz zaten dedim.
Ben elendim. Alp'le Melike kaldı.
4.
4.
4. <laughs> Bu ne?
Ama sen de ben aynı kaldım. Eğer Melike daha fazla atarsa sen de biz ikincilik yapacağız.
Hayır. Bu.
Evet.
Sen elendin şu an. Biz Melike ile atışıyoruz.
Okey. Şimdi ama kanka senle biz yapacağız.
Ben ikinci oldum. Ben ikinci oldum.
Ben 4 attım, sen de 4 attın.
Sen 4 attın.
İşte ben.
Ha evet, biz senden ikinciyi belirleyeceğiz.
Şimdi biz Alp yapacağız. Melike 6 attı, direkt birinci oldu.
Bir bardak var. Dedem ikinciyi getirmemiş. Melike söylesene bir bardak getirsin.
Dur camı ama fazla da açmayın. Hemen söyle camdan.
Evet.
Çünkü hava girmesin. Sonuçta zorlu olacak. At. 2.
Ya ben
Enişte bir
Arkadaşlar 2
kaybettim ya.
tane de bardak versene.
attı. Allah'ım. Allah'ım.
Yok mu?
Ya 1 attım ya.
Şansa gel.
Yok mu?
Şansa gel. Şansa gel. Ne oldu Nikola? Sana koymak ne kolay. <laughs>
Arkadaşlar benim için abone olup like atın.
Yenilgiye abone, abone.
Babaanne yaprak versene patlatalım.
Burada patlatırsın.
Tamam. Buradan şimdi bir sefer uçarak gireceğim.
Evet. Hadi.
Şimdi
Her yerini terledi.
birincinin bardağı arkadaşlar su bardağı, ikincininki çay.
Bana da madem çay kaşığının yarısını verin.
<laughs> Sen al suyunu.
Ne var lan onun içinde?
Ben mi?
Kanka bir şey var içinde bunun.
Sen al senin.
Toz gibi baksana be. Şşş. Alp.
Evet.
Bakayım.
Bunun toz gibi.
Dur onu dışarı dökelim. Hepsini dışarı. Ben bir temizleyeyim dışarıdan.
Onun içinde ne var lan suyun içinde?
Toz toz bir şey değil.
Onu dök, hepsini dök. İçindekini de içmem ben ondan.
Öyle yapacağım, öyle yapacağım. Karıştıralım.
Yok bunlarda bir şey yoktu.
Durun. Şunu alalım artık.
Tamam.
Şöyle ben sizi tutacağım şimdi. Bekleyin.
Arkadaşlar üçüncümüze de veriyoruz tabii ki de.
Kapattın kapıyı artık. Bardak aldık.
Çık bir çık bir çık.
Bir şey diyeceğim. Bana niye yarım bardak vermediniz?
Yarım bardak mı?
Hani çay var.
Ya sığamaz ya.
Bir şey diyeceğim, onun içinde ne var?
Ya hiçbir şey yok Eymen ya.
Hiçbir şey yok Eymen.
Oğlum bu ne? Baksanıza.
Ya bulanık.
Aa, toz.
Yok bir şey.
Bir dakika bekleyin. Şunu koysana şuraya. Bak. Toz gibi bir şey var. Tamam şimdi temiz.
Suyumuzu içtik. Benim hala bir bardağım var.
Ben yarısını kardeşime verebilir miyim?
Verebilirsin. Senin suyunu istediğini yapabilirsin.
Arkadaşlar normalde böyle değil. Şimdi videonun içinde böyle iyi olmaya görünüyor.
Hadi.
Bu arada saat kaç?
Arkadaşlar şu anda
Saat 5 olmuş. 20, o yarım saate yakın oldu. 20 dakika mı ne oldu arkadaşlar?
2 dakikası kaldı. Arkadaşlar biz elemeye geçiyoruz. Dışarıya geçin, biz elemeye geçiyoruz.
Niye? 12 dakikada gidiyor mu?
Hayır, 2 dakika sonra kapanacak video.
Şarjı var mı?
Niye?
Az mı?
Hafıza bitiyor.
Ha.
O zaman biz taş kağıta geçelim.
Kanka kapatalım direkt, tekrar açalım. Birleştirmesi kolay.
Olur. O zaman dışarı çıkma hakkı.
Arkadaşlar videoyu
Bir dakika. İlk dışarı çıkma hakkı.
kanka durduralım. O zaman direkt biz arkadaşlar hatırladınız mı?
Ha dışarı çıkalım.
Ben ikinci olmuştum, Alp birinci olmuştu. Alp 5 dakika dışarıda duracak, ben 2 dakika.
Ben kapatıyorum.
Şimdi kapatıyoruz, sonra dışarıdan girdikten sonra geri geliyoruz.
Evet. İlk ben çıkacağım. Bak 5 dakika içinde.
Şu an bizi görüyorlar mı onlar?
Yok şu an görmüyorlar.
Şu an kronometre mi açık gözüküyor onlara?
Evet.
Tamam biz o zaman başla süreyi siz iki
Şimdi ben dışarıya çıkacağım o zaman, tamam mı?
açın.
Başlat dediğimde bekle. Bekle, basma.
Ve başladı.
Terlikleri başlat.
Şimdi ben de çıkıyorum, ben de çıkıyorum.
Kapıyı kap.
İkimiz aynen 2,5 dakika olunca ben içeri girerim.
Hayır sen sonra hayır. Tam 2,5
2,5 dakika olunca haber verin arkadaşlar. Tamam mı?
2:10'da haber verin. 2:10'da haber verin.
Şu an bak o 20'ye geliyor.
Buraya geçemezsiniz ha. Pamuk'a geçemezsin.
Kanka ben annemi arayayım, haberim olsun.
Ha tamam.
Ben hani burada durup bir bakmaya gelirim falan.
Telefon var mı sende? Bak geçireceğim.
Eymen'in hakkı 2 dakika arkadaşlar. Alp birinci oldu.
Gelemezler. Kapıyı kapatın. Kapıyı kapatın.
Tamam dur bekle. Kapı atıyorum.
Kaç dakika oldu?
1 1.
Bir dakika olmuş. Durdurun.
Bu da hep camı açıp duruyor.
Evet. Kim açmak yani?
Evet arkadaşlar, Alp dışarıdayken biz de bir şeyler yapacağız. Şimdi Brawl Stars'a girip hesabını bir şey yapalım mı arkadaşlar? Evet giriyoruz. Arkadaşlar ama bunu Alp'e söylemeyeceğiz. Brawl Stars oyunu bilen biliyor. Gireceğiz ve bir dakika bir şeye bakalım. Şuradan bakalım kaç olmuş. Tamam 3 dakika. 2 dakikada biz sen tabletin saatine bakarız. Bir dakika arkadaşlar, belki hesabını falan sileriz Brawl Stars'taki. Çok güzel olacak. Ama Alp'e söylemek yok sakın. Hatta dur dur arkadaşlarından birkaç kişi. Aa arkadaşı yok. Ha var. Ne yapalım gençler? Bak bence bunların hepsini silelim. Bunları söylemeyin ama arkadaşlar. Ya da boş ver boş ver, silmeyelim sonra kızar. Yok yok sil. Yok yok silmeyelim abi, kızar. Şimdi o zaman ne yapalım? Oyuna girelim bir tane gençler.
Ama sen bir tane sildin.
Tamam. Bir dakika sonra gireriz. Bir dakika sonra.
Bir tane sil.
Bir dakika. Ya da boş ver, ne yapıyoruz? Biz kronometrede kalalım arkadaşlar çünkü göremeyeceğiz yoksa.
Ama sen bir tanesini sildin.
Silmedim silmedim. Tamam daha. Daha olmadı.
Ya bir şeyler yapsın
Daha bir dakika var gençler. Şş, YouTube'a girelim, YouTube'a.
internette. Aboneliklerine bakalım hadi.
Aa abonelikler. Doğru, çok mantıklı. Oo. Ne Vilet ve Nick izliyor, şuna bak. Bak bak lüks ya da YouTuber ekibi. Sapık şeyler izliyormuş abi. Arkadaşlar Alp'i biz böyle biri diye bilmiyorduk. Ama genelde Vilet ve Nick izliyor. Herhalde kardeşi izliyor. Mesela benim kardeşim var, o da Vilet ve Nick izliyor. Bu arada ayıp değil mi oğlum, biz niye adamın şeyini yapıyoruz biz? Bir dakika. Dur bakayım ana menüye girelim de. Şuradan kendi kanalına bakalım. Kanalınız. Oo, bayağı varmış. Aferin. İyi bak Alp'im. Bundan abone olunuyor mu bu şeyden?
Aa,
Neyse çıkalım çıkalım süreye bakalım. Nerede? Koş haber ver koş. Haber veriyoruz hemen.
Alp gel.
Gel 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 gel.
Esatlar gelmiş ha.
Hey çağır. Ya boş ver, videodan sonra.
Kaç dakika olmuş?
Arkadaşlar 5 dakika oldu, hemen durdurduk.
3 dakika yazıyor lan. Ha 5 dakika.
5 dakika 3. O zaman şimdi çıkıyoruz bundan. Artık biz kendimizi görelim.
Arkadaşlar şu anda ben hemen kameraya geçiyorum. Yarım saat olmuş. <laughs> İçi eklenmiş sonunda. Şu anda eleme yarışmasına giriyoruz. Ne?
Aa.
Şarjın çok az.
Az değil.
Az. Lan ne oldu?
O yüzden kapkara.
Eyvah.
Şarj 5'in altı. Neyse biz elemeye geçiyorduk zaten.
Aynen hemen geçelim. Onlarla karanlık gözüküyor mu? Ah iyi o zaman. Tamam hemen hemen başlayalım hemen.
Evet şimdi biz ilk Eymen'le yapacağız.
Taş kağıt makas.
Evet.
Tamam. Taş kağıt makas. 1-0 öndeyim. Taş kağıt makas. 2-0. Dur bekle. Taş kağıt makas. 2-1.
1-1. Ay 2-1 yani.
2-1. Taş kağıt dur. Olmadı. Taş kağıt makas. 3. Arkadaşlar 3-1 ben yendim.
Şu anda kapışıldı. Bununla kapışacağım.
Şimdi hayır bunu.
Ben şu... Tamam onunla kapışacağım.
Şimdi siz ikiniz.
Taş, kağıt, makas.
<laughs> Kağıt kağıt.
Tamam. Ay aynen yapıyorsun.
Vay evet.
Bak ben diyeceğim dur.
Taş, kağıt, makas.
Dur ben diyeceğim dur. Taş. Taş, kağıt, makas.
1-1. 2.
2-1 Alp önde. 2-2.
<laughs> 3. Bu hep kağıt yaptığı için.
Ve Alp kazandı. Şimdi Alp'le Melike yapıyor.
Kağıt yaptığı için. Ne alaka?
Kim kazanırsa benle.
Taş kağıt makas.
Wow.
Taş kağıt makas. Taş kağıt makas.
Susam bağırıyor.
2.
2-0 Alp. 2-0 Alp önde. Taş, kağıt, makas. Dur hayır.
3. Hayır hayır.
Tamam.
Hayır.
Alp şimdi yarı finalde benle birlikte tekrar yapacağız Alp'le.
Bunlar elendi.
Eğer kim kazanırsa
Siz gidiyorsunuz. Siz buyurun.
ikisi de çıkıyor mu?
Evet.
Şimdi Alp'le biz kaldık. Eğer kim kazanırsa ben... Eğer kim kazanırsa o mu birinci oluyor? Arkadaşlar kim kazanırsa o birinci olacakmış. Hadi bakalım.
Kapıyı açıyoruz zaten. Bundan sonra bir şey kalmadı.
Evet. Kapıyı açtık hadi.
Hadi.
Bu arada şunu şöyle tutalım. Heh. Hadi gel. Onlar gel. Geç içeri. Hadi bakalım. Allah'ım. Taş, kağıt, makas.
Sana geliyorum.
Dur, ya düz yapalım. Taş, dur. Taş, kağıt, makas. 1-0 öndeyim. Taş, kağıt, makas.
1-1.
1-1. Taş, kağıt, makas. 2-1 öndeyim.
Ya kağıt yapacaktım ya.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. 2-2. Taş, kağıt, makas. İşte bu. 3-2 yendim arkadaşlar. Bu videonun kazananı ben oldum. Alp de ikinci oluyor.
Kapanışı yap hadi sen. Birinci yapsın kapanışı.
Nasıl bir şey?
Evet, kapanış yapacağım. Evet arkadaşlar, hepinize görüşmek üzere. Bu serinin daha çok gelmesini istiyorsanız, part 3'ün gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. 10 like'ı geçerse bunun 3. serisi gelecek. Seviliyorsunuz. Hoşça kalın.
Arkadaşlar bir daha.
Evet.
Bir de Eymen'in başka bir videomda olmasını istiyorsanız herhangi bir videomda.
Evet, bu benim ilk videom arkadaşlar.
Mesela gülmeme challenge yapabilirim Eymen'le.
Evet, onu çok seviyorum. Ben hep izliyorum evde. Evet arkadaşlar, benim de daha çok gelmemi istiyorsanız yorumlara yazın. Hoşça kalın. Tekrar dediğim gibi 10 like'ı geçin.
Yorum.
Ve yorumlara da yazın benim gelmem için. Hoşça kalın.